Basit ayakkabıların sizi 60 yaşından sonra bile zengin, zarif ve genç bir kadın gibi gösterebileceğini biliyor muydunuz? Ve bunun ne kadara mal olduğuyla hiçbir ilgisi yok. Bugün size bir servet harcamadan ve kostümlü gibi görünmeden nasıl şık giyineceğini bilen kadınların kullandığı 7 modeli göstereceğim. Sonuna kadar kal çünkü bu ayakkabılardan bazıları hayal ettiğinden daha az maliyetli olmasına rağmen lüks görünüyor ve yürüme şeklini, nasıl hissettiğini ve başkalarının seni nasıl gördüğünü değiştirecek. Ayakkabı numarası 1, kare topuklu çizmeler. Şık kadınların ortak noktasının ne olduğunu biliyor musun? Asla rahatsız görünmezler. Dikkatli gözlemle. Ayakkabıları her zaman estetiği ve işlevselliği dengeler ve en sevdikleri sırlardan biri kare topuklu çizmelerdir. Kare topuklu çizmelerde rahatsızlık veya gereksiz ağrı yoktur. Sadece ölçülü yükseklik, kusursuz yapı ve bakımlı bir silüet vardır. Ve biliyorum, topuklarla ilgili kolektif bir travma var. Ama tüm topuklar aynı değil. Kraliçe seni işkence seansındaymış gibi hissettiren o 10 santimetrelik topukları unut. Kare topuk bir vahiydir. Sana boy verir, silüeti şekillendirir ve en önemlisi istikrar veya zarafetten ödün vermez. Nelerden kaçınmalı? Kalın platformlu çizmeler, traktör tipi tabanlar, çığlık atan renkler, isyankar gençler gibi değil, stillerini zeka ile ustalaşmış kadınlar gibi görünmeye çalışıyoruz. Neyi seçmeli? Nötr tonlar, deve tüyü, derin siyah, fare grisi, asil malzemeler, yumuşak deri veya süet. Dolabında bir çift kare topuklu çizme bulundurmak akıllıca bir stil kararıdır. Yapı katarlar, bacağı görsel olarak uzatırlar ve herhangi bir kombinasyonu zahmetsizce yükseltirler. Tasarımları rahatlığı mevcudiyetle birleştirir. Sofistike bir kadını ayıran o güvenli zarafeti yansıtır. Çok yönlüdürler, moderndir ve gösterişe ihtiyaç duymadan iyi zevki iletirler. Neyle kombinlemeli? Zarif düz pantolonlar, vurgulu belli midi elbiseler, uzun paltolar, kaşmir kazak ve pileli etek. Bu tip çizme çok yönlüdür ama asla sıradan değildir. Bu çizmelerle sadece daha iyi yürümekle kalmaz, niyetle, güvenle, kim olduğunu bildiğinde içinde yerleşen o zarafetle yürürsün. Ve şimdi en iyisi geliyor. Çünkü bir sonraki ayakkabı çok azının nasıl kullanacağını bildiği bir stil hilesi gizliyor. Bu tür ipuçları hoşuna gidiyorsa kanala abone ol. Burada modadan bahsediyoruz, evet, ama her şeyden önce öz saygı, stil ve kadın gücünden. Ayakkabı numarası 2. Nötr balerinler. Gerçek lüksün en ince işaretlerinden birinin ne olduğunu biliyor musun? Yürüme rahatlığın. Bu yüzden 60 yaşından sonra birçok kadın hala balerinleri tercih ediyor. Çünkü zirvedeymişler gibi hissetmek için baş dönmesine ihtiyaçları yok.
Güçleri iyi giyinmiş, rahatlıkta yatar. Düz ayakkabılar sıklıkla haksız yere sıkıcı olarak etiketlenmiştir ve birçok kadın için stilden vazgeçilen o aşamayı temsil ederler. Ama sana mutlak bir netlikle bir şey söyleyeceğim. İyi bir çift balerin onları nasıl seçeceğini biliyorsan bir çift stilettodan daha güçlü olabilir. İnanılmaz görünmenin sırrı. Bu ayakkabıyla harika görünmenin sırrı iki detayda yatar. Ayakkabının şekli ve rengi. Nelerden kaçınmalı? Açık burunlar kasıtlı olarak modern bir tasarımın parçası olmadıkça ikinci kullanımda deforme olan terlik tipi yumuşak tabanlar. Julia Roberts örneği. Julia Roberts, balerinleri rahat zarafet üniformasının bir parçasına dönüştüren bir kadındır. Sıklıkla şehir etkinliklerinde ve gayri resmi durumlarda fotoğraflanan Julia, düz ayakkabıları nötr tonlarda düz pantolonlar, yumuşak bluzlar ve yapıdan kaybetmeden silüetini yumuşatan oversize ceketlerle birleştirir. Ne aramalı? Sivri ama tabanda yuvarlak burunlu balerinler daha uzun bir bacak optik yanılsaması verir. Açık renkler beyaz, bej, krem, pembe veya nude. Gereksiz detaylardan kaçın. Fiyonklar, kumaştan çiçekler, devasa tokalar. Ayakkabıların hiçbir şey bağırması gerekmez. Çünkü sen zaten sadece varlığınla her şeyi söylüyorsun. Malzeme önemlidir. Yumuşak deri, ince süet veya gösterişsiz rugan seç, sadece zarafet için değil, çünkü iyi bir balerin metrelerden uzaktan fark edilir ve ucuz olanlar da öyle. Ağrı olmadan stille yürümekte, sertlik olmadan kendini sağlam desteklemekte güçlü bir şey var. Çünkü bir kraliçenin herkes tarafından fark edilmesi için sesini ya da topuğunu yükseltmesine gerek yoktur. Ayakkabı numarası 3. Zarif espadriller. Evet, ne düşündüğünü zaten biliyorum. Espadril mi cidden? Ama yargılamadan önce beni dinle. Gerçek lüks her zaman parlaklığa sarılı değildir ve her zaman ince yüksek topukla yürümez. Aslında olgun yaşta en iyi giyinen kadınlar pahalı görünmenin aynı zamanda zarafetle nasıl rahatlanacağını bilmeyi de içerdiğini bilirler. Ve bunu yaptıklarında ayakları plastik sandalet değil, özenle seçilmiş espadrillerdedir. Espadriller neden yüksek moda tarafından geri kazanıldı? Espadriller çok net bir nedenle yüksek moda tarafından geri kazanıldılar. Bizi çaba göstermeden güzellikle bağlayan o rahat, Akdeniz ve kadınsı havaya sahipler. Hile, doğru olanları seçmektir. Jennifer Lopez örneği. Bu konuda harika bir örnek Jennifer Lopez'dir. Ve bunu protokolden söylemiyorum, stil yüzünden söylüyorum. Jennifer espadrilleri yaz üniformasına dönüştürdü ve herhangi bir model değil. Onunkiler doğal malzemelerden yapılmıştır ve sofistike paletiyle eşleşen nötr renklerdedir. Nelerden kaçınmalı? Ucuz kanvas, geniş tabanlar. Tropikal baskılar ucuz bir gemi gezisinden hediyelik eşya gibi görünürler. Ne arıyoruz? Rafine ve şık versiyon. Doğal jütten orta platform. Ayak bileğinde zarif bağlar. Sessiz renkler.
Kum beji, fil dişi veya derin siyah neyle kombinlemeli? Bu tip espadril harika görünür. Keten midi elbiseler, geniş pamuklu pantolonlar, keten takımlar, havadar etekler, yapılandırılmış bir rafya, çanta ve büyük bir gözlük ekle. Hazır, kendi şehrindeki veya köyündeki sıradan bir plajda bile Côte d'Azur'da sonsuz tatiller. Ve bu ayakkabının ilettiği tam olarak budur. Saygı uyandırmak için resmiyeti taklit etmek zorunda olmayan, mevcudiyetten kaybetmeden hafif olabilen bir kadın. Çünkü gerçek zarafet ağır değildir, doğaldır, serindir ve çaba göstermeden fark edilir. Ama bir sonraki ayakkabı klasik olmasına rağmen hemen gençleştiren bir notaya sahip. Ayakkabı numarası 4, narin mokasenler. Stilde ustalaşan zengin kadınlar her zaman sivri uçta yürümezler. Çoğu kibirsizlik olmadan güven, sertlik olmadan kararlılık yansıtan bir ayakkabıyı tercih eder. Bu yüzden zarif ama işlevsel bir seçenek ararlarken narin mokasenleri seçerler. Klasik, ruha sahip ama sofistike tasarımlı olanları. Bu, dikkat istemeyen, onu çeken ayakkabı türüdür. Neyi seçmeli? Yumuşak deri veya mat rugandan mokasenler. Hafif, sivri, burunlu, topukta hafif bir yükselmeyle süslemeleri varsa gösterişsiz olsunlar. İnce bir zincir, nazik bir dikiş, zar zor algılanabilir bir parlaklık. Jennifer Aniston örneği. Bu ayakkabı yüksek profilli birçok kadın tarafından benimsenmiştir ama çok azı Jennifer Aniston kadar kendine mal etmiştir. Onun sade ve zarif stili mokaseni kişisel imzaya dönüştürdü. Onu tekrar tekrar mokasenleri geniş kıvrımlı pantolonlar, ceketler ve nötr renklerle birleştirirken görüyoruz. Ve katı görünmekten uzak, çok net bir şey iletiyor. Sessiz otorite. Nelerden kaçınmalı? Ama bu etkiyi elde etmek için tasarım esastır. Şunlardan kaçın. Kalın tabanlı ağır mokasenler, abartılı tokalar, ayağın çizgisini kesen sert deri. Aradığımız akıcılık, katılık değil. Renkler, sade, zarif tonlara bahse gir. Derin karamel, grafit, siyah, koyu vişne, bej badem. Neyle kombinlemeli? Bu mokasenler harika görünür. Pileli midi etekler, ayak bileğine kadar pantolonlar, triko elbiseler, rahat takımlar, hatta yüksek belli koyu renkli kot pantolonlar ve kusursuz beyaz gömlek. Çok yönlüdürler ama sıradan değil. Giyilmesi kolay ama büyük görsel etkili. Duygusal etki. Bu ayakkabıda duygusal bir şey var. İyi seçilmiş mokasenlerde yürümek adımın, ritmin ve duruşunun kontrolünü sana geri verir. Kendini çevik hissedersin ama asla resmi olmayan, rahat ama kusursuz. Çünkü kim olduğunu bilen bir kadının mevcudiyete sahip olması için topuğa çıkması gerekmez. Ve sırada ne var? Kraliçe, modernize edilmiş bir klasik çok kriterli kadınların stilini gençleştiren beyaz temiz bir ayakkabı. Ayakkabı numarası 5. Beyaz deriyi spor ayakkabı. Yüksek stilin anahtarlarından biri sofistikasyondan kaybetmeden ne zaman gevşeyeceğini bilmektir. Kraliçe Bunu ustaca yapmayı öğrenmiş kadınlar var. Bu yüzden casual taraflarını gizlemek yerine onu rafine ederler. Sonuç? Sadece gençleştirmeyen, dönüştüren beyaz deri spor ayakkabılar. Fonksiyonel parçadan sembole. Bu ayakkabı fonksiyonel bir parçadan rahat zarafetin sembolüne geçti. Çünkü tasarım temiz, malzeme asil ve beyaz kusursuz olduğunda mesaj açıktır. Rahatım, modernim ve odadaki en şık kişi olmaya devam ediyorum. Ve basit görünse de iyi beyaz spor ayakkabılarla kombinasyonu bozan ayakkabılar arasında büyük bir fark var. Nelerden kaçınmalı? Kalın tabanlı modeller, çığlık atan detaylar, abartılı dikişler, görünür logolar. 90'ların spor ayakkabısını veya bir gencin dolabını anımsatan hiçbir şey olmamalı. İdeal model, beyaz mat veya hafif dokulu deriden, minimalist çizgilerle, ince taban, özenle işlenmiş detaylar. Herhangi bir detayı varsa neredeyse fark edilmez olsun. İnce bir dikiş, zarif bir dil, iyi bir ayak desteği. Nasıl kombinlenir? Örnek: temiz koyu mavi renkli yüksek belli düz kot pantolon, açık yakalı beyaz ipek bir bluz ve omuzlara akıcı bir şekilde düşen kum tonunda hafif bir ceket kombinlediğini hayal et. Şimdi temiz çizgilere sahip ve çığırtkanlık olmayan kusursuz beyaz deri spor ayakkabılar ekle. Sonuç: rahatım ama bolca stilim de var diyen taze, modern ve niyet dolu bir görünüm. Bakımlı, kendinden emin ve parlak görüneceksin. Tıpkı rahat zarafet sanatında ustalaşan bir kraliçenin yapabileceği gibi. Optik etki ve göz ardı edemeyeceğimiz bir optik etki var. Ayaklardaki beyaz, vücudun alt kısmını görsel olarak hafifletir, bacakları uzatır ve kombinasyona tazelik verir. Bir ışık filtresi uygulamışsın gibi ama ayakkabı formunda duygusal etki. Ama görsel kısmın ötesinde duygusal etki de önemlidir. İyi beyaz spor ayakkabılarla kendini özgür, çevik, aktif ama şık hissedersin. Gençleri taklit etmiyorsun. Zamana uyum sağlayan, olmadığı bir şeye bürünmeyen bir kadın olarak konumlanıyorsun. Çünkü gerçekten zarif olan geçmişe tutunmak değil, bugünü zarafetle kucaklamayı bilmektir. Ve hazırlan, kraliçe. Çünkü bir sonraki ayakkabı karakterle geliyor. Gücü ve kadınlığı dengeleyen bir ayakkabı. Ayakkabı numarası 6. Modern broglar. Sevgili kraliçe, zarif bir kadın broglar gibi erkeksi kesimleri olan ayakkabılar giymeyi seçtiğinde stilden vazgeçmez, karakter gösterir. Çünkü bu kadınların herkesten daha iyi anladığı bir şey varsa, o da otoritenin cilalı deri ve bağcıklarla da gelebileceğidir. Brogları özel kılan nedir? Broglar, yapılandırılmış tasarımları, dekoratif delikleri ve klasik görünümleriyle dünyayı dolaşırken narin görünmeye ihtiyaç duymayan kadınlar tarafından benimsenmiştir. Ama dikkat! Her model bu kategoriye girmez. Onları yüksek göstermek için yeniden yorumladıkları yol, nasıl kombine ettikleri ve tabii ki kaliteleridir.
Çünkü bu ayakkabıda ucuzluk çok belli olur. Tilda Swinton örneği. Bu stilin gösterişsiz ama güçlü bir örneği Tilda Swinton olmuştur. Herkesin zevkine göre olmasa da varlığı manyetiktir ve minimalist takımlar, mükemmel kesimli gömlekler ve sade renklerle birleştirilen broglarla kombinasyonları sessiz lüksün dilini konuşur. Beğenilmek için kılık değiştirmez, kendini ifade etmek için giyinir. Nasıl şıkça giyilir? Modern brogları seç. İnce stilize tasarımla, hafif sivri burunlu, ince tabanlı. Kaba modellerden veya okul tipi parlak rugandan hiçbir şey yok. Şunlar da daha iyi. Mat deri, cilalı, süet. Eskitilmiş bakır veya antik altın gibi narin metal kaplamalar, ideal renkler. Dumanlı siyah, kahverengi, nude, taupe. Hatta nasıl kararlılıkla giyeceğini biliyorsan fil dişi, ne iletirler? Ve ilettiklerinde derinden güçlü bir şey var. İyi seçilmiş broglar giyen bir kadın uyum sağlamaya çalışmaz, çaba göstermeden öne çıkmaya çalışır. Zarif olarak algılanmak için narin görünmesi gerekmez. Ve sırada ne var? Pastanın zarif süslemesi, lüksü bağırmayan ama mutlak bir güvenle taşıyan bir ayakkabı. Ayakkabı numarası 7. Siyah kitten heels. Tanıtıma ihtiyaç duymayan ayakkabılar vardır. Onları görmek, dünyaya hükmeden bir kadına ait olduklarını bilmen için yeterlidir. Ve bu tür sessiz sofistikasyonu yansıtan bir ayakkabı varsa o da siyah kitten heels'dir. Neden çoğu onları seçer? Çoğu onları seçer çünkü dengeyi temsil ederler. Doğru yükseklik, rafine silüet, modası geçmeyen zamansız bir atmosfer. Bu ayakkabı kriterle kadınsı olmanın mükemmel tanımıdır. Çünkü bazıları hala güçlü görünmek için 10 santimetre işkenceye tırmanmaları gerektiğine inanırken bilenler daha az ama daha iyi olanı seçer. Kitten heel nedir? Kitten heel, o alçak, ince ve nazikçe kıvrılmış topuk zorlamadan stilize eder, zarafetle yürür ve kontrol iletir. Victoria Beckham örneği. Ve evet, yüksek profilli birçok şık kadının dolabında temel bir unsur haline geldi. Bunlardan biri Victoria Beckham'dır. Yıllarca çok yüksek topuklarla ilişkilendirilmesine rağmen son 10 yılda Kitten Heels'i stil evriminin önemli bir parçası olarak benimsedi. Onu şunlarla giyerken gördük. Monokromatik takımlar, sigara pantolonlar, dar etekler, yapılandırılmış bluzlar. Her zaman sadelik, her zaman kusursuz. Stili, görsel gücün topuğun yüksekliğinde değil, onunla yürüme şeklinde olduğunu gösterir. Çok yönlülük. Siyah kitten heels inanılmaz derecede çok yönlüdür. Neredeyse her şeyle çalışır. Klasik siyah elbiseden düz pantolon ve beyaz ipek bluz kombinasyonuna ceketle pileli midi etek. Hatta iyi oturan koyu renkli kot pantolonlar, sivri bir burun ve mat rugan veya ince süetten bir doku seçersen etki anında olur. Daha uzun bacaklar, dik duruş. O küçük her şeye hazırım havası çok çabalamışsın gibi görünmeden. Nelerden kaçınmalı? Ama dikkat!
Tüm kitten heels aynı değildir. Şunları olan modellerden kaçın. Aşırı süslemeler, aşırı yüklenmiş kayışlar, bot şekilleri. Ne arıyoruz? Temiz, modern tasarım, iyi işçilik, tercihen derin siyahta. Lüksü bağırmayan, fısıldayan bir ayakkabı. Nasıl hissettirirler? Ve en iyisi, onların seni nasıl hissettirdiğidir. Onları giydiğinde sadece daha şık görünmekle kalmaz, merkezinde olduğunu, günü, bir randevuyu, bir akşam yemeğini, kendinle bir buluşmayı, sağlam adımlarla ve rahatından taviz vermeden fethedebileceğini hissedersin. Çünkü iyi seçilmiş kitten heels'le yürüyen bir kadın hiçbir şeyi kanıtlamaya çalışmaz. Zaten her şeyi biliyor, sadece nasıl söyleyeceğini seçiyor. Sonuç. Buraya kadar geldiysen yorumlara her adımda zarafet yaz. Böylece kendi ışığıyla parlayan kadınlar topluluğunun bir parçası olduğunu bileyim.